Bey hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Hoş bulduk.
Nedir şikayetleriniz?
Teşekkür ederim. E, hocam e, benim e, uzun e, saatlerce bilgisayar üzerinden çalıştığım için e, bel, sırtım ve boynumda bile bir ağrım var. E, sizinle ilgili çok e, olumlu yorumlar duyduğum için e, size muayene olmaya geldim.
Peki, hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ee, şimdi bununla ilgili olarak öncelikli olarak bir muayenenizi yapıp bel, boyun ve sırt kaslarınızın analizini yapacağımız bir cihazımız var. O cihazı değerlendirip daha sonra da teknolojik diğer cihazlarımız ve bu cihazımızla beraber tedavinizi planlayalım. Hastamız şu anda BackUp sisteminde tedavi görüyor. BackUp sistemi bel, boyun ve sırt kaslarını öncelikli olarak analiz eden, bu kaslarda herhangi bir problem var mı? Hangisi daha fazla güçlü, hangisi daha yumuşak, hangisi daha kasılmış, hangisi daha güçsüz, bunları analiz edip hastanın problemli bölgesini bulduktan sonra içindeki teknolojik e, yazılıma bağlı olarak, yani bir e, özel sisteme bağlı olarak hastanın problemli bölgesindeki kaslara yönelik elektriksel bir aktivite vererek hem bir masaj etkisi, hem bir rahatlama, hem kaslarındaki gerginliği azaltma, hem de ağrı ve ödemini ortadan kaldırmaya yönelik bir tedavi sistemi sunuyor. E, tamamen teknolojik bir cihaz ve yapay zeka teknolojisiyle çalışan bir cihazımız bu cihaz. Bu cihazda hastanın problemli bölgesi bulunduktan ve tedavi edildikten sonra sonrasında üzerine o bölgelere özel olarak planlanmış yüksek yoğunluklu lazer cihazımız ki HilTerapi diye geçiyor ve süper indüktif sistem diye tanımladığımız yine yüksek yoğunluklu manyetik alan tedavileriyle hastamıza özel tedaviler planlamaktayız.